Herkese merhaba. Hümanist Ajans'ın, Hümanist Kitabevi'nin YouTube kanalında yazarımızla birlikteyiz. Yeniden yayınlarımıza başlıyoruz. Bir pandemide yayınlar yapmıştık. Sonra araya işler girdi bir sürü gündem ve şimdi tekrar yazarlarımıza sohbetlere başlıyoruz. Bugün Erkek Sağlığı kitabımızın yazarı Sayın Doktor Hakkı Çelik'le birlikteyiz. Kitabıyla ilgili bir sohbet yapacağız. Birazcık ondan bahsedeyim. Hakkı Bey Almanya'da yaşıyor, Dortmund'da yaşıyor. Uzun yıllardır orada doktor olarak görev yapıyor. 1976 Hacettepe Üniversitesi tıp mezunu. Sonra ardından Almanya'ya gidiyor. Acil tıp, anestezi, yoğun bakım, genel tıp üzerine çalışıyor. Ardından kendi muayenehanesinde erkek sağlığı, üroloji üzerine çalışmalarını yürütüyor ve halen de genç doktorların uzmanlık eğitimi almaları için onlara eğitim veriyor. Aktif iş yaşamı devam ediyor. Hakkı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi tabii konu çok geniş. Hani erkek sağlığı çok engin bir alan.
Evet, evet.
O alana girmeden önce bir sormak isterim. Yeni kitap yazmak isteyen, bu süreçte olan çok insan var. Bana da soruyorlar. Bu konuyu en güzel anlatabilecek bunu yapmış olanlardı. Nasıl bir yazım sürecinde, nasıl bir süreç izlediniz? O disiplininiz nasıldı? Yeni kitap yazmak isteyen kişilere ne önerirsiniz?
İlk önce şunu öneririm. Ben yurt dışında yaşadığım için Türkiye'ye gelip gittiğim sıralarda bazı kitapların Türkiye'de olmadığını gördüm. Özellikle rehber kitapların. Yani sağlık konusu dahil her konuda rehber kitapların Türkiye'de yeterince olmadığını gördüm. Bu eksikliği kapatmak için kendi branşım olan üroloji, genel tıp üzerine, erkek sağlığı üzerinde dosyalar hazırlamaya başladım. Sonra bunlar pandemi günleri gelince kitap haline dönüştürmeye karar verdim. Ve sonuçta da bu eseri yayınlamış olduk. Eserin herhangi bir ticari amacı yok. Gelirini zaten Tema Ağaç Vakfı'na bağışladık. Tek arzum bu kitabın mümkün olduğu kadar çok sayıda insan tarafından okunması, anlaşılması ve bununla toplum sağlığına katkıda bulunmasıdır. Öyle bir yurtseverlik mi diyelim artık, insan adına bir şeyler yapmak istedik.
Evet, değil mi?
Yurdumuza olan vefa borcunu biraz olsun ödemek için böyle bir girişimde bulunduk. İyi sonuçlar vermesini ümit ediyorum.
Evet. İnşallah, evet. Küçücük bir katkı bile olsa değil mi insanların sağlığına ne güzel.
Evet.
Büyük mutluluk. Şimdi peki aslında çocukluk döneminden başlarsak kitapta her süreci anlatıyorsunuz. Önce aslında onu sormadan şeyi sorayım. Genellikle erkek sağlığı dendiğinde sadece işte cinsel sağlık üzerine odaklanmış bir kitap anlaşılıyor. Öyle zannediliyor ama bu onun ötesinde çok daha bütüncül bir bakışa sahip. Almanya'da da bu bir uzmanlık ya da bir hani çalışma alanı. Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Evet, evet.
Kapsamı nasıl?
Biliyorsunuz dünyanın her tarafında kadın hastalıkları uzmanı vardır ama erkek hastalıkları uzmanı yoktur. Bu Almanya'da şimdi bir sertifika konusu, yani normalde ürolog olan bir erkek doktoru ya da kadın doktoru isterse kendini bu konudaki verilen sertifika programlarına katılarak ikinci bir sertifika alabiliyor. Erkek doktorunun özelliği erkekte ayrıca sıklıkla görülen hastalıkları da birlikte tedavi etmesi, incelemesi, araştırması konusuna dayanıyor. Tabii ki erkek cinsel organlarının ve erkeklik organlarının hastalıkları dışında erkeklerde diğer bazı büyük önemli rahatsızlıklar var. Kitabın arkasında da yazıldığı gibi erkeklerin çoğu kilolu, erkeklerin çoğu sigara içiyor, erkeklerin çoğu daha çok alkol alıyor ve ortalama olarak kadınlara nispeten 7-8 yıl daha az yaşıyorlar. Bu genetik bir özellik değildir. Bu yaşam sonucu, yani oluşan bir durumdur. Bunun kaldırılması için de bu kitapta bazı tavsiyelerde bulunduk. Bu şekilde bir girişimle sonuç almaya çalışıyoruz.
Süper. Peki çocukluktan başlarsak anne babalar küçük çocuklarında doğumdan itibaren nelere dikkat etmeleri gerekebilir? Onların, erkek çocukların sağlığı için ne önerirsiniz? Neleri kontrol etmek en kritik olanlar?
Evet. Şimdi erkek çocuklarda en önemli sorun tabii doğumdan sonra cinsel organlarda herhangi bir anomali var mı? Ona bakmak lazım. Bazı çocuklarda özellikle testisler henüz torbalara inmemiş olabilir. Bunun mümkün olduğu kadar erken yaşlarda tedavi edilmesi gerekir. Hormonla veya ameliyatla. Bunun yapılmaması halinde ileride testis, yani erkek yumurtalık kanseri çıkma ihtimali oldukça fazladır. Buna dikkat edilebilir. Onun dışında <clears throat> erkek çocuklarda ve kız çocuklarda da tabii olan yatak ıslatması problemleri vardır. Bunlar da bu kitapta detaylı olarak anlatılmıştır. Neler yapılması yazılmıştır. Bu kitapta erkek çocuklarda ayrıca Klinefelter denen bir sendrom vardır. Bu çocukların görünüşü diğer çocuklara göre biraz farklıdır. Bunlara da erken yaşta erkeklik hormonu tedavi verilmesi gerekir. Bu gibi hastalıklar kitapta belirtilmiştir. Bu bilgiler çocuk doktorlar için de çok önemlidir. Anneler, babalar için de çok önemlidir. Okunmasında, bilinmesinde büyük faydalar vardır.
Peki tabii hep kitapta da, yani kitabın yazılma amaçlarından birisi de bir taraftan değil mi? İnternetteki bilgilere güvenmemek ya da onlarla hareket etmemek, orada çok yanıltıcı durumlar olabiliyor. Böyle tuhaf örnekler de var değil mi? Siz bazen bahsedersiniz.
Evet.
Ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Yani bu kitabın özelliği tamamen %100 doğru bilgileri içermesidir. İnternete girdiğiniz vakit internet size sizde hangi hastalıkların çıkacağını söylemez. Bu kitap onları belirtir, yaşınıza göre neler olacağını. İnternette maalesef çok sayıda sitede reklam amaçlıdır, lobi amaçlıdır. Bunlara dikkat etmek gerekir. Bir de eğer kişi doktor değilse, tıp eğitimi almamışsa çok büyük yanılgılara düşebilir. Yani girdiği siteden araştırdığı hastalık üzerinde baktığı vakit kendisine başka teşhisler koydurabilir, tamamen yanıltabilir. Onun için bu kitabın yazılmasını son derece yararlı buluyorum. Kişi burada gerçek bilgilere ulaşacak ve internetteki yanlış bilgilerden korunmuş olacak.
Süper. Şimdi kitapta üstüne durduğunuz çok konu var tabii. Biz öncelikle işte cinsel organın çocukluktan itibaren gelişimi, sonra işte cinsellikle ilgili hastalıklar, idrar yoluyla ilgili hastalıklar, psikoloji, beslenme gibi pek çok nokta var. Sizce yani bu kadar yıllık deneyiminize, vaka örneklerine bakarak en çok karşınıza çıkan ne oluyor? En sık karşılaşılan problemler?
Yani <clears throat> yetişkin erkeklerde en çok prostat problemi oluyor.
Hı hı.
Bir de prostat kanseri var. Bu konuda da erken teşhis nasıl yapılır onlar yazılı veya kanser vakası çıkmışsa hangi tedaviler var?
Hı hı.
Hangileri hangi zamanda yapılabilir? Bunlar da burada yazılmış. Erkek sağlığında yani cinsel organların en önemli hastalığı prostat üzerinden gidiyor. Ondan sonra tabii mesane hastalıkları geliyor. Bu şekilde hastalıkları sıralayacak olursak erkeklerde tabii sigara içilmesi ve alkol içilmesine alınmasına bağlı olan hastalıkları da bir yerde topladık. Kitap şunu da yapıyor, yani erkeklerde androtopi dediğimiz en sık görülen hastalıklar da burada anlatmaktadır. Kitabın sadece bir defa değil, düzenli okunmasında fayda vardır. Yani bir başucu kitabıdır. Kitabı okuduktan sonra oradakilerin bilinçli olarak mal edilmesi için dikkatlice okunması gerekiyor. Çünkü bu kitabı yazarken her satırına dikkat ederek yazdık. Her satırında okuyucuya bir bilgi vermeye çalıştık.
Hmm.
Şimdi ben bazen size sorarım böyle özellikle bugünümüzde tabii işte stresin artması, yaşam koşulları, ekonomi bizi zorluyor ve bundan da çıkabilmek için bazen işte bir vitamin alalım her şey çözülsün gibi bir ruh haline bürünüyoruz. Hani işin kolayına mı kaçıyoruz bilmiyorum artık ama yani siz de hep bunu reddedersiniz işte doğal yöntemleri. Orada bakışınız nasıl? Hani insanlar çok seviyorlar o bir şeyler takviyesi her türlü yani hani işte almayı orada nedir doğru bakış açısı?
Evet. Yani doğru bakış açısı normalde normal beslenen bir insanın besin takviyelerine ihtiyacı yoktur.
Hmm.
Ancak çok özel durumlarda besin takviyesi alınabilir. Bunun için kitabın beslenme bölümünde nasıl besleneceğini açıkça belirtiyoruz. Bunlar tamamen bilimsel konulardır. Bu şekilde kişi kitaptaki bilimsel tavsiyelere uyması halinde gereksiz vitaminler <laughs> almaktan, yani alınan o vitaminlere etkisi plasebo kadardır. Plasebo dediğimiz yani kişi kendini onunla iyi hissediyor.
Değil mi?
Ben kendim için bir şey yaptım diyor. Ben bunun hiçbir zaman tamamen önlenemeyeceğini biliyorum. Yani kişiler bilse bile gidip bazıları yine vitaminler alacaktır.
Hmm.
Bazı besin takviyeleri alacaktır. Fakat normalde normal beslenen bir insanın besin takviyelerine ihtiyacı olmadığı gibi bunların çok fazla miktarda alınması halinde kanser ve başka hastalıklara sebep olacağı bilimsel olarak ispatlanmıştır.
Hmm. Anladım.
Çünkü her şeyin bir ölçüsü vardır. Bir bardak su hayat kurtarır, bir bardak su, bir kova suda insan boğulabilir.
Değil mi?
Bu diğer vitaminler için de geçerli. Yani insanlara en çok yanıldığı konu şöyle oluyor. Yani bir şey faydalıysa fazlası da faydalıdır.
Hmm.
İşte orada yanılgı oluyor. Evet, vitaminler faydalı ama fazlası zararlıdır.
Bir de mesela moda ürünler oluyor değil mi? Reklamlarda görüyoruz ya da bir arkadaşımız kullanmış oluyor. Biz de aynısını kullanıp aynı etki göreceğimizi düşünüyoruz ama tabii o mümkün değil. Peki bir tane öneriniz olsa mesela hani bütün yine bu geçmiş deneyimleriniz ve biraz da kitaptan da hareketle ya en kritik şöyle bir tane mesaj verecek olsanız buradan bizi izleyenlere, erkek izleyicilerimize diyeyim, ne olurdu?
Yani şöyle bir şey söyleyelim. Diyelim ki mesela bu zayıflama tozları var.
Hmm.
Bunu Almanya'da piyasaya sürüyorlar. İçindekiler protein tozu.
Ve bunu öyle bir reklamla yapıyorlar ki artık kişi dayanamayıp gidip bunu almak zorunda kalıyor. Alıyor, kullanıyor, kullanıyor, sonuç alamıyor. Reklam da bitiyor. Bunu reklamını yapanlar gerekli satışlar yaptıktan sonra tekrar ara veriyorlar. Bekliyorlar yeni bir jenerasyon gelsin. Aynı şeyi tekrar piyasaya sürüyorlar. Tekrar değişik bir isim altında veya aynı isim altında. İşte biliyorsun çok insan zayıflamak için bir takım şeyler yapmak istiyor. Bu şekilde maalesef insanlar yanıltılarak ticari amaçlarla alet ediliyor. Bu kitabın bir amacı da insanları ticari amaçlardan korumak.
Şöyle kitabı tekrar göstermiş olalım ekranda. Evet.
Evet, ben de arka tarafını göstereyim.
Aha. Alt başlık olarak da erkekler için yaşam boyu sağlık rehberi dedik. Çünkü hani doğumdan, çocukluktan yaşlılığa kadar tüm yaşlara yönelik çözüm önerileri ve hani tespitler var, öyle diyebilirim.
Evet.
Bir de böyle kendi check-up gibi değil mi? Hani aslında doktora gitmeniz lazım mı? Siz de bireysel yaşadığınız durumla acaba ne kadar kritik bir vaziyettesiniz? Onu da biraz yorumlayıp insanlar doktora gitme konusunda fikir verebilir mi kitabı inceleyince?
Yani kitabı inceleyince en son kısımlarında check-up'lar var. Check-up'ların bir kısmı sağlık sigorta tarafından zaten program dahilinde. Ama bazıları da program dahilinde olmadığı halde ben buraya onları ilave ettim. Örneğin sigara içenlerde düzenli olarak yutak ve boğaz kontrolü yapılması gerekiyor. Sigara ve alkol içenlerde. Bunlarda kanser görülme ihtimali fazladır. Bunun için böyle bir erken teşhis olanağı vardır. Bunu kitabı okuyan kişiler tavsiye olarak alacaklardır. Bu durumda kendisi bir kulak burun boğaz doktoruna gidip kısa bir 5 dakikalık bir muayeneyle nefes borusunun başlangıcı olan larynx'e ve farinx olan yutağa baktırması gerekir. Böylelikle erken teşhisler koyulabilir. Kitapta buna benzer başka öneriler de var. Yaşa göre ve kişinin durumuna göre.
Süper. Şimdi şeyi de sorayım. Bundan sonraki planlar nasıl? Şimdi bir ikinci kitap planınız da var biliyorum. Nasıl düşünceniz? Hani paylaşmak ister misiniz yoksa iyice olgunlaştırayım ondan sonra mı bahsedelim dersiniz? Bilemiyorum. Bir sorayım dedim sona doğru gelirken artık hani yayınımızın sonuna doğru gelirken.
İkinci kitap oldukça zor konular kapsıyor. İkinci kitabı sonra açıklayalım.
<laughs> Peki. Son olarak
İsterseniz açıklayalım.
Şimdi mi açıklayalım? Yok.
Sonra açıkla. Peki siz bilirsiniz.
O da sağlık üzerine de daha, daha değişik.
Tamam.
Aslında <clears throat> benim yani arzum bu kitap çıktıktan sonra gerçekten Türkiye'de Türkçe olarak sağlık konusunda rehberlik yapan daha çok kitabın çıkmasını arzu ederim.
Daha yayınlar yaparız. Hı hı. Hı
Bu kitaptaki konuların her biri Almanya'da, Almanca'da, İngilizce'de kitap halinde vardır.
hı.
Yani şu kantta bir kitabı prostat hastalıkları üzerine bulabilirsiniz. Çünkü kişi icabında daha detaylı bilgiye sahip olmak istiyor. Daha detaylı bilgiler, kitaplar olabilir. Bu kitap bir kapıyı açmış oluyor kendim görüşünü. Türkçe'de erkek sağlığı üzerine yayınlanan ilk kitap oluyor. Diğer konularda var. Bu kitabı gerekirse ileriki baskılarında aktüelize edeceğiz. Şu anda içindeki bilgiler en azından 5 yıl için geçerlidir. Tıptaki olan değişiklikleri yeni baskılarda olduğu takdirde eklemeyi düşünüyoruz. Beklentim şudur, sağlık konusunda meslektaşlarımızın daha çok kitap yazmasını öneririm. Toplum sağlığına katkı olması için.
Evet, değil mi? Çok teşekkür ederiz. Tekrar hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Kasım ayında yayınlanmıştı kitabımız.
Evet.
Güzel bir çizgide de devam ediyor. İlgili kişilere biz de iletiyoruz. İşte kitap evlerine de bahsediyoruz. Bize gelen, kitap evimize gelen misafirlerimiz de merak ediyorlar, inceliyorlar. Böyle güzel bir çizgide gidiyor. İnşallah Almanya'da da satışları olacak.
Almanya'da çok daha rahat satılacak. Almanya'da biz bunu eczanelerde ve doktor muayenelerinde de sunabiliriz.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu henüz olanak dahilinde değil.
Hı hı.
Hani Almanya'da şeylere, eczanelere girdiğiniz vakit tansiyon aletleri bu gibi şeylerin yanında kitaplarda olabilir. Tabii bir kitap evi gibi değil. Fakat belirli sayıda ki aktüel kitaplar orada da bulunabiliyor.
Çok teşekkür ediyorum Hakkı Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Nice baskılara, nice kitaplara diyelim. Çok sağ olun.
Sağ olun.